Euro 2008 her Türk gencinin hafızasında derin izler bırakmıştır. Bunun nedeni neredeyse her maç ölüp ölüp dirilmemiz ve pes etmeden geri dönüşlerimizdi. Akıllara ilk gelen maçlardan biri de Euro 2008'deki Çek Cumhuriyeti ile olan efsane karşılaşmamızdır. 2-0 geriye düştüğümüz bu maçta millilerimiz gösterdikleri efsane performansla rakibini 3-2 yenmeyi başarmışlardı ve bu maç hem Türkiye hem de tüm dünyada geniş bir yankı uyandırmıştı. Tüm Türkiye'nin nefeslerini tuttuğu o dakikalar Call of Duty Modern Warfare'da bulunan bir radyoda
Genç takımız. Belki tecrübemiz yok ama genciz. Koşuyoruz, iyi çalıştık ve işte böyle.
çalıyor. Oyunun Hackney Yard isimli haritasında yer alan bir radyoda Türkiye milli takımının Euro 2008 turnuvasındaki efsane Çek Cumhuriyeti anlatımını dinleyebilirsiniz. Ayrıca Modern Warfare 2'de derbiye özel gönderme bulunuyor. Sarı lacivert ve sarı kırmızılı skorboardun üstünde Alex ve Lincoln yazısı ile çarşının asını görebileceğimiz bir anda bulunmakta.